Herkese selam arkadaşlar. Benim çok sevdiğim ve sizlere de göstermek istediğim oyunlardan biri Realm Royale. O yüzden de bir videosunu çekmek istedim. Daha önce oynamıştım kanalda. Hiç izlemeyenler için güzel bir video olacak. İzleyenlerin de zaten sevdiğini düşündüğüm bir oyun. <coughs> Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi oyunumuz Battle Royale. P U B G gibi, Fortnite gibi düşünebilirsiniz. Sadece daha çok yeteneklerin ele alındığı bir oyun. Ben Warrior, yani savaşçı sınıfındayım şu anda. Oyunda şöyle işliyorsunuz. Hepiniz yine bir alana düşüyorsunuz. Ve düştüğünüz alanda içerideki kutuları lootlayarak, yani toparlayarak içlerinden drop düşürüyorsunuz. Bak, bana düşen her şeyi falan açıklayacağım zaten. Şu anda sadece yaptığıma odaklanın. Toparlıyorum bulduğum şeyleri. Kendime özgü sınıfım olduğu için, savaşçı sınıfında olduğum için savaşçı sınıfına uygun yetenekleri toparlamaya çalışacağım. Bakın biri var yanımda. P yeteneğim adamın üstüne uçuyor. Adamın üstüne düşmeyi başarırsam da burada da biri var. Bayağı canını alıyorum. Herifte shotgun varmış. Bayağı patlattı bize. Yakın oynamayacağım. Ona hemen uzaklaşıyorum. Shotgun varsa biliyorsunuz her oyunda olduğu gibi shotgun yakını iyi sıkar. Burası da dolu. Aralarda kalabiliriz. Tamam, tavuğa dönüştürdük. Bu oyunda tavuğa dönüştürme mantığı var. Ve armor potunu aldım, kaçmaya çalışacağım. Canım çok az. Neredeyse kırk üç canım kaldı. Sol aşağıda görebiliyorsunuz. Canım çok az. Hemen benim kaçıp bir yerlerden can falan bulmam lazım. Şunu alayım, kalkan. Gördüğünüz birini vurdum, tavuğa dönüştü. Tavuğa dönüştükten sonra bir daha vurursam onun üzerindeki şart denen bir şey var. O şart da bana sol aşağıda gördüğünüz yüz on yedi sarı altınım var gibi düşünün. O sarı altınlar sayesinde kendimi güçlendiren şeyler yapma şansı yakalayacağım. Ve potları toparlıyorum hemen. Ne kadar pot o kadar sağlık. O adama da geri döneceğiz. Sadece canımızı biraz toparlayalım. Oyunda yetenekler var dediğim gibi. Yetenekler size can verebilir, güç verebilir, saldırı yapmanızı sağlayabilir. Bu mesela bir drone da atıyorsun, yerini belli ediyor gibi. Bol bol toplamanız lazım. Kendi sınıfınıza en uygun olanları toparlayıp en güçlü hale gelmeye çalışıyorsunuz. Şuradaki potları hemen toplayalım. Ah, beğeniyorsanız bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu savaşlar, aa bak bu çok güzel şu an çünkü canım az. Bu ürün bende varmış zaten, alamadım daha fazlasını. Canımızı fullledik. Silahlarımız hala kötü. Bir tane assault rifle'ımız, yani makineli tüfeğimiz var. Bir tane de üçlü sıkan burst rifle'ımız var. Bu oyunda çok güzel silahlar değil bunlar. Ve oyunun ana mantığını şimdi size göstereceğim. Oyunun ana mantığı topladığınız şart... Aa, birazdan göstereceğim o zaman.
O zaman hazır mıyız? Ya Allah. Adamın kafasına düştüğüm gibi altı yüz canını götürdüm. Gördünüz. Ve aklını aldım. Benim silahların yeşili ondaymış. Hemen hepsini yok edelim, yok edelim. X'e basıp yok ettim ve bu adamı da az önce dövüştüğümüz adamı da almış olduk. kırk yedi kişi kalmış, sağ üstte görebiliyorsunuz. Gayet güzel başladık. Şimdi oyunda demirci denen bir mantık var. Oyunun asıl mantığı bu. Sen adamları vuruyorsun. Sonra geliyorsun buraya, kendine bir şeyler üretiyorsun. Ben warrior silahı, yani savaşçı silahı ürettim. Bir tane armor potu ürettim kendime. Bir de rün ürettim. Rünlerde atıyorum bir tane rün geliyor. yüzde yirmi daha fazla headshot damage'i atarsın gibi. Şansı hangisi gelirse. Bunları ürettim şimdi.
The fog sets in.
Belli süre sonra çıkıyorlar. Ve o çıkan şeyler üzerinden de ben de kendimi güçlendirmiş olacağım. Warrior silahım turuncu olarak gözüktü, gördünüz. Oyunda silahların kalite seviyesi var. Beyaz, yeşil, mor ve turuncu diye devam ediyor. Şimdi oyunda alabileceğim en iyi silahımı alıyorum ben. Turuncu çekiç geldi. Şu şekilde sağa sola atıyorsunuz ve asla mermisi bitmiyor. So- sınırsız mermisi var gibi düşünün. Tavuk rünü geldi. Tavukken daha fazla canım olacak artık. Tavuğa dönüştürebilirlerse tabii beni. Ve bakın sol alta can olarak, armor olarak kendimi fullledim. Artık bu dakikadan sonra yeteneklerimi fulllemek. Yet- Aa, adam var. Yeteneklerimi geliştirmek benim için önemli. Buralarda bir yerde. Bu oyunda botlar da var bu arada, onu da söyleyeyim. Oyun yani çok böyle yeni bir oyun olmadı ve çok fazla oynanmadığı için botlara da denk gelebiliyorsunuz. Atıyorum yüz kişi atlıyorsa ellisi botsa ellisi gerçek adamdır. Hatta bundan daha az bile olabilir gerçek adam sayısı. Oo bak, biri bana flare attı. Yani yerimi tespit etmeye çalıştı. Şuradaymış. Assault Rifle'la uzağa sıkmak çok kötü. Onun elindeki silah bana lazım. Oy, yandan da sniper koydular. Arada kaldık. Böyle hemen yakınını oynayalım onun. Benim silahım yakında çok etkili olabilir çünkü. Nereye kaçtı Allah aşkına? Korkak. Aha, burada. Adamda sniper var aslında. Korkak demek yanlış çünkü oynaması gereken stil belki de bu. Biraz canımı doldurayım, sonra kafasını uçacağım. Sniper yalan olacak. Şu an ikisi kapışıyor.
Tamam, birini indirdim. Diğeri de buralarda. Bakın hemen şu silahı alacağım şimdi aradan. Bunları yok ediyorum. Armor'u da topladım. Canımı dolduracağım. Ve Netshot'ı da alacağım. Netshot da Warrior sınıfı için önemli bir silah. Canı dolduralım. Şu an üç yüzüm max oldu. Yani daha fazla şart alamıyorum. O yüzden onları orada bırakmak zorundayım. Gördüğünüz orada biri var. Sniper'la hala gitmemiş. Vurduğumuz adam başkası. Armor'umuzu bayağı yok etti. Birazcık uzaklaşalım ondan. <clears throat> İçeride biri var. Armorum yok. Tehlikeli bir savaş olacak bu benim için. Ama sağ solla aldık. Ve şu anda yani verdiğim savaşlar boşa aslında. Çünkü zaten kendimi güçlendirecek bir şey yapamıyorum. Zaten fullüm. Şimdi tekrardan demirciye gidiyorum. Sniper'ın da buralarda olduğunu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Risk alalım. Hemen şurada bir tane yetenek ürettim. Bir tane de cam potu üretelim. Ne olur ne olmaz. Buraya bir baskın verirse bakarım. O baskında onu avlamaya çalışırım. Şu an dördüncü yeteneğim adamı bağlıyor. F yeteneğimi gördünüz zaten. Birinin üstüne zıplıyorum. Elimdeki silah gayet güzel. Hatta şöyle yapalım. Elimdeki silahı da geliştirebiliyorum. Şuradan Upgrade Force'a basıp silaha basarsanız silahı mor bir silaha dönüştürebiliyor. Bakın yeteneğimi turuncu yaptım. En güzel halini aldı. Yandan da bakıyorum. Hmm, şuradan sesler geliyor. Bastığım şeyleri alıp kaybolmam lazım buradan. Armor potum çok önemli. Armorlar çok önemli biliyorsunuz. Şu an armor potumuz yok. Bu bize büyük bir bela açabilir. Tek yiyebiliriz. Bir sniper'lı kafamıza koysa şu an tek atabilir. Bir yeteneği alacağım. Sonra kaçacağım. beş kişiyi vurmuşuz şu an toplamda. Kameramın altında kalmış orası, kusura bakmayın. beş kişiyi vurmuşuz toplamda. Oyun bitene kadar bir ona çıkartırız biz onu. Ve silahım da mor oldu. Artık bayağı güçlüyüm. Şurada bir drop var. Sağ üstte görüyorsunuz kutu işareti. Hmm, arkadan sıkanlar var. Onlarla hiç uğraşmaya gerek yok. Biz warrior olduğumuz için yakın oynayacağız arkadaşlar. Yani kendi sınıfının ne olduğunu bilmen lazım. Tamam, uzağa da sıkabiliriz. Belki iyi oynayabiliriz ama ben yakında güçlüyüm. O yüzden uzakta deli gibi savaşmaya gerek yok. Oo, ama oyun badanı dedi ki sen uzakta da savaş.
Slug'ı falan yaptık ama yok edebiliriz artık. Çünkü en iyi sniper'ı bulduk. Alan daralıyor. Alan yine bize yakın. Şu Jade Gardens tarafına gidelim. Alanı da hiç göstermemiştim. Göstereyim. Jade Gardens tarafına gidelim. O sayede bir tane demircide bir yeteneği tek bir kere üretebiliyorsunuz. Yani ben orada daha fazla armor üretemeyeceğim demek oluyor bu. O yüzden kaçıp Jade Gardens'a gidebiliriz. Şimdi tavuk yaptım. Belli bir sürede onu indiremezsem tavuk tekrardan insan olacak. O yüzden direkt atıma bindim, koştum. Kaçmayı deniyor ve kaçacak galiba. Evet, düzeldi. O da bana balta atmaya çalışıyor ama bu sefer artık kaçışı yok. Bakın onda da turuncu balta var. Hangi balta daha iyi derseniz bence bendeki balta daha iyi. Oo, adam armoru da canı da fullmüş. Beni gerçekten zengin etti şu an. Dedi ki al Tugay, bu oyunu oyna. on can on armor bana gelmiş. Muhteşemsin abi. Bunları yok edelim. Shard'ımızı da fullledik. Ve oyuna atladığım yer resmen oyunun sonu oluyor. Çok fazla uzaklaşmama gerek kalmadı. Artık herkese kafa atabiliriz. Bir tek net shot'ımız, yani dört yeteneğimiz, bağlama yeteneğimiz bir tık böyle güçsüz kaldı. Onun dışında harika durumdayız. Etrafı dolaşıp avlamaya başlayabilirim şu an. Nerede ses duyarsak kafa atabiliriz oraya. O sniper'lı ile acaba sona kalır mıyım? O sniper'lı da iyi vuruyordu çünkü. O sniper'lı da hiç fena değil. Rune slotumda görüyorsunuz solda aşağıda bir tane boşluk var. Sadece bir tane daha ekstra rune alabilirim. Yani daha fazla kutuları açabilirsiniz. Safe oynayabilirsiniz. Yavaş yavaş oynayabilirsiniz ama bu benim hiç oyun tarzım değil. Ben git, kafa at, döv, vur. O tarz oynuyorum bu oyunları. Sniper işe yaramadı. Bakalım kafa atmam işe yarayacak mı? Kaçmaya çalışıyor. Bubble oldu. Kaçmaya çalışıyor. Bende mesela motor var. Onda da bubble var. Bunu mount yani araç olarak görün. Ekstra bir özelliği yok. Bini. Aa, ha ha ha. Bu kadar da korkak olmazsın bu arada. Mancınık özelliğini kullandı. Mancınıkla atabiliyorsunuz kendinizi ilerlere. Ben de şimdi tam onun atladığı yere doğru atladım. Benden mancınıkla bile kaçamazsın diyorum ona. O işareti veriyorum. Ve içeride bir şeyler üretiyor. Şimdi kapışma başlıyor. Let's go.
Nasıl oradan kaçmayı başardı bilmiyorum ama zıpladı. Başka biri de beni taradı aynı anda. Bunu tavuk yaptık. Alamadım. Hemen kovalayacağım. Ürettiklerini boş verdim. Oo bak bak bak, kenarda o da. Ne kaçtın be? Yarını yokmuş gibi kaçıyor. Yarınları yokmuşçasına kaçtı ama işte bir de kaçırır mıyım o var. Aklını aldım. Şu yetenek bayağı iyi vuruyor gördünüz ama ben bağlamayı seviyorum. Bağladığımda direkt kafasını alabiliyorum çünkü. Gördünüz, başkasının ürettiği şeyleri alabiliyorsun. Benim öldürdüğüm adamın ürünlerini şu adam aldı. Buralarda dolaşıyordu, bakalım nerede. Ha, içeride yine biri var. Tarıt kurmuş. Tarıt da bana vuruyor. Ama nereye kadar vuracaksınız? Bunu da hallettik. Devam. Hemen onlardan aldığım armorlarla kendimi yeniliyorum. Full olduğum için zaten hiçbir şey basamayacağım. Hop, burada biri var. Bu bot olabilir. Emin değilim. Diğerlerinin oyununu gördünüz. Bir de bunu yaptıklarını gördünüz. Oradan anlayabilirsiniz bot olup olmadığını. Armor üretmiş. Çok güzel. dokuz kişiyi vurmuşuz şu anda. on demiştim. Oyunu kazanırsam zaten onun üstüne vurmak zorundayım. Son dört kişi kalmış. Hayatta olan. Çok hareketli, çok güzel bir oyun oldu. Video açısından da eğlenceli oldu bence. Daha fazla Realm Royale videosu istiyorsanız yine yorumlara yazmayı unutmazsınız. Benim sevdiğim bir oyun. Bakalım win'le süsleyebilecek miyiz? Ve son. Artık bir v bire getirdim olayı. on killim var. Bu oyunda da ranked mantığı var. Hani oynadıkça, win aldıkça, kill aldıkça rankınız gelişiyor. Ama rank kasmayı oynamazsınız bu oyunu. Bu oyun eğlenceli bir oyun. Hiç önemseme rankı. Zaten ücretsiz bir oyun. Bunu da en başında söylemedik ama şimdi söyleyelim. Ücretsiz bir oyun. Bedavaya oynayabiliyorsun. Steam'de var. Paladins'in yapımcıları yapmış. Gayet eğlenceli. Gir takıl, kafanı dağıt, çık tarzı bir oyun diye düşünüyorum.
Bir tane koyduk adama. Bu bot olabilir sona kalan. Bilmiyorum ama zaten gerçek adam olsa bana ne yazar biliyorsunuz. Realm Royale'de güzel bir video çekmiş olduk. on bir kill'le. Hani bütün yetenekleri teker teker anlatma fırsatı bulamadım. Ama elime geçtikçe anlatmaya çalıştım. Oyunun mantığını az da olsa anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bugünün videosu Realm Royale oldu. Akşam da G T A Vice City'de No Hit Run yapacağız. Görüşmek üzere. Bay bay.